Her yıl bir yedi Ekim tarihlerinde Diyanet İşleri Başkanlığımız olarak Camiler ve Din Görevlileri Haftası olarak değerlendirmekteyiz, kutlamaktayız. Bu haftada hem din görevlilerimizin yapmış olduğu faaliyetler, onların yapmış oldukları hizmetleri hem bir takdir etmek, tebrik etmek, hayırlı olmasını Rabbimizden dilemek, hem de aynı zamanda bizim camilerimizi, Kur'an kurslarımızı, müftülüğümüzü yapmış olup da veya yerini vermiş veya destek olmuş, tadilat tamiratında bulunmuş olan, vefat etmiş olan kardeşlerimize e, dualar etmek, onların adına hatimler okumak, dua etmek.
الدين والدنيا والآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين يا معين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Yine hayatta olanlara da sağlık, afiyet dilemek üzere yapmış olduğumuz bir kutlamadır. Yapmış olduğumuz bir haftayı değerlendirmektir. Biz de bu manada birçok programlar yapmak suretiyle bu haftamızı değerlendirdik. Ben yine bu vesileyle tüm din görevlisi arkadaşlarımızın hem ilçemizde hem de ülkemizde hem de yurt dışında görev yapan tüm din görevlisi arkadaşlarımızın Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nı kutluyorum. Tabii şu ana kadar hem bir konferans yaptık, okullarda konferans yaptık, din görevlisi arkadaşlarımızla kahvaltıda bir araya geldik. Yine sabah namazı camilerinde buluşma programları yaptık. Yine bu camimizde, Kaptanpaşa Camisi'nde yine bu hafta içerisinde sabah namazlarında hatimle namaz programı gibi programlarımızı yaptık. Bu